SMK Brothers'a hoş geldiniz, ben Can. Evet arkadaşlar, 9000 kupa olmak ne kadar zor, ne kadar kolay. Bunun serisini yapıyoruz. Evet, bu da bilmem artık kaçıncı videosu oldu bilmiyorum. En son bıraktığımız yerden devam ediyoruz. 8624 kupada bırakmıştık. Rakibimiz de geldi. Black Shadow geldi. Tazı balon destesiyle oynuyoruz bugün. Bu maçımızda tazı balon deneyeceğiz. Elimden geldiğince bütün destelerle göstermeye çalışıyorum. Önceki videomuzda bildiğiniz üzere mezarlıkla 2.6 ile ve Pekka ile oynamıştık. Bugün de tazıyla bir başlangıç yapalım. Şöyle arkadan da tazımızı bir bırakalım, bir atak yapalım. Evet, rakibin kıvılcımı varmış bu arada. Evet. Arkadan bir de balon bırakalım. Klasik tazı balon hareketi zaten. Önüne dev goblin mi gelecek? Elit barbar geldi. Hiç beklemiyordum bu arada. Dev goblin gelecek diye aslında orada ben minyonu atmıştım. Mega minyonu. Bunu hiç beklemiyordum. Neyse. Kıvılcım vurmadı. Bayağı karlı da çıktık zaten. O elit barbar alamayacak zaten kuleyi. Rakipte de fişekçi varmış. Aynı zamanda hançer düşesi kullanıyor. Hançer düşesi kullanması da bizim için bayağı avantaj. Bildiğiniz üzere hançer düşesi artık metadan tamamen kalktı. Çok kötü bir hale geldi. Çok büyük güçsüzleştirmeler aldı. Şöyle barbarla da mega şövalyeyi de savunalım. Güzel. Rakipte hem elit barbar hem mega şövalye var. Fişekçisi var. Bildiğiniz orta kupalarda oynayan insanların genelde tercih ettiği ve pek sevilmeyen kartlar bunlar. İnsanlar Mega Şövalye'yi savunmakta zorluk çekiyor. Elit Barbar'ı savunmakta zorluk çekiyor ki aynası da varmış bu arada. Bizim yere bakan kartımız yok ama hiç problem değil. Şimdi tazının arkasına bir balon atalım biz. Omega Şövalye'yi gerekirse salarız zaten. Sağ kulemizin çünkü 914 canı kaldı. Evet, büyücüsü de varmış. Orada Mega Minyon'u biraz yem ettik açıkçası. Biz sol tarafı alacağız. Rakip de sağ tarafı aldı. Şöyle iskelet ejderini atalım. Bir oraya çarpma atalım. O iskelet <clears throat> ordusu vurmasın. Evet, rakip de 3100'e kadar düşürdü. Sakin oluyoruz. Strese, heyecana pek gerek yok. Orada fişekçiyle birlikte kuleyi de alalım. Hemen önüne de bir tazı basalım beklenmedik bir anda. O elit barbarların gelmesi hiç önemli değil diyecektim ki o büyücünün gelmesi gerçekten problem bu arada. Eyvah eyvah. Rakibe bakar mısınız? Şaka gibi oynuyor. Ya bu kadar, neden bu kadar agresifler mesela bu kupalarda bilmiyorum. Evrim, aynalı fişek atmalar ne bileyim. Ya çok fazla agresif oynuyor rakipler. Kulemizi 400'e kadar düşürdü.
Evet, şarjımız da %20 kaldı. Açıkçası biraz da önemsemedim. Hani ciddiye almadığım için böyle basit basit hatalar yapıyorum. Çünkü yüksek kupalarda direkt tazıyla başlamak yerine daha çok defansif kalmayı tercih ediyorum ben. Bu kupalarda da bu arada rakibi yendik. Farkına bile varmadım. Bence de vay be, ben de süreye hiç odaklanmamıştım. İlk galibiyetimizi aldık. Ya dediğim gibi bu kupalarda da pek ciddiye almıyorum. Hani ciddiye almıyorum derken bunu küçümsemek için söylemiyorum. Şöyle. Burada insanlar genelde çok fazla iksir kaybı yapıyorlar. Çok fazla iksir tasarrufu yapmıyorlar. İksir kontrolleri olmayan oyuncular geliyor genelde ve bu yüzden de zaten bir atakta kule alabiliyorsunuz. Ben de bundan kaynaklı biraz hani iksir saymadan öyle gelişi güzel oynadığım için böyle hatalara yer veriyorum kendimde. Neyse. Evet. İkinci destemiz Golem. Rakip de Pekka oynuyor bu arada. Şöyle bir oduncuyu, o fişekçiyi bir alsan yeter benim için. Güzel. Oraya bir de şifacı atalım. Pekka'yı vurdurmamamız lazım. Tamam güzel. Pekka da vurmayacak. Vurdu, Allah kahretsin. Maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor. Bir şöyle bir toplayıcı dikelim. Dikmeyelim. Haydut'u ana kuleyi açalım. Gel bakayım şöyle haydut. Evet. 5 hareket yapıyoruz. 6'sı hatalı. Yine mükemmel bir başlangıç. Toplayıcımızı diktik en azından. Şey gibi oldu. 3 cümle kuruyor. <laughs> 4'ü yalan, biri şüpheli gibi oldu biraz. Yaptığımız hiçbir doğru info yok videoda. Mükemmel başladık yine. Şöyle yavru ejderi bırakalım. Evet. Elektro ejderi de şuradan atalım. <clears throat> Rakibin pek oynaması önemli değil. Bize anti olabilir ancak biz golemle direkt tek atakta çözeceğizdir rakibi diye düşünüyorum. Ya fişekçi gerçekten benim başımın belası ya. Fişekçiye müdahale edememek gerçekten çok büyük problem. Oduncum fişekçiyi halletti. Orada alev topunu boşalttı. Hemen toplayıcımızı dikelim. İksir karımızı değerlendirelim. Evet. İksirler gelsin. Zaten çarpı 2'ye de giriyoruz. Birazdan golem atağına başlarız. Ana kuleyi açalım şöyle. Güzel. Fıçısı da varmış rakibin. Ana kulemizi de açtık. Şimdi golem atağına çıkalım artık yavaştan. Şöyle en arkadan golemi bırakıyorum. Golemi her zaman en arkadan bırakın. Çok zor durumda olmadığınız sürece. Çünkü arkasına kart biriktirmemiz gerekecek.
Ne kadar arkadan bırakırsak golemi, ki istisnai durumlar dışında bu söylediğim, o kadar çok kart biriktirebiliriz. Şöyle yavru ejderimizi dağıtalım. Fişekçi bekliyorum. Fişekçi attıktan sonra kasırgayla çekeceğim fişekçiyi de kendime. Attı onu da. Hemen çekelim fişekçiyi kendimize. Çok güzel fişekçiyi aldık. Hemen şifacıyı da ikileyelim orada. Elektro ejderimizin de canını biraz dolduralım. Elektro büyücüyü de aldık. Güzel. İkinci elektro ejderimizi de atalım. Rakip bunu buradan artık tutamayacaktır. Yavru ejderimizi de bırakalım. Elektro ejder attı. Onu da çok güzel bir şekilde erittik zaten. Ki maçı da kazandık gördüğünüz gibi. Yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece ufak tefek savunma yaptık. Rakibin atak yapmasına da pek izin vermedik ve maçı kazandık. Alev topunu çıkarttıktan sonra toplayıcı dikmemiz bize maçı kazandırdı arkadaşlar. Evet, ödülümüzü de alalım. Bir tane Joker kartı verdi şampiyondan ve üçüncü olarak da ne oynayalım? Mezarlık mı oynayalım? 2.6 mı oynayalım? Pekka mı oynayalım? Bu Pekka destesiyle oynayalım bu sefer de. Eğer istediğiniz desteler varsa yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Abi ben bu desteğiyle oynayamıyorum. Bu desteği bana gösterebilir misin? Bu destede zorluk çekiyorum. Nasıl bir deste yapmalıyım diye altına yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Zaten yorumların tamamına cevap veriyoruz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ne kadar yasaklı da olsa <clears throat> girenler vardır muhakkak. Evet, oraya bir çarpma atalım. Rakipte iskelet ordusu, fişekçi ve Valkür var. Yine alışılagelmişin dışında bir deste diyecektim ki evet, iksir golemi geldi. Burada genelde pek meta desteleri oynamıyorlar. Meta desteleri oynamadıkları için de sürpriz destelerle karşılaşabiliyoruz bu şekilde. Hayalet güzel, bravo. Hasar yedik ancak önemli değil. Yani iksir golemi sonuçta. Hemen bir çarpmamızı da atalım oraya. Orada koçbaşı kuleye vuracak. Aldığımız hasardan daha fazlasını verip kuleyi de alacağız. Rakibin iksiri kalmadı çünkü. Evet, kulesini aldık. Son iksiriyle de Valkür attı. Şu an yine iksir yok. Biz kontrollü oynamaya devam edelim. Arkadan Pekka ile çıkacaktım ancak vazgeçtim. Tamamen kontrollü oynuyoruz yine. Çünkü Pekka bir comeback destesi değil arkadaşlar. Pekka ile comeback yapmak gerçekten kolay bir iş değil. Biraz zor bir iş. <clears throat> Ve rakip de iksir golemi oynuyor. İksir golemine karşı alan hasar vuran kartlarımız var. Hayalet ve büyücü gibi. Ama ona rağmen iksir golemi oldukça fazla hasar çıkartıyor ki arkasında elit barbar attı bu arada. O kuleyi bırakacağım. Onları da büyücüyle savunacağım geldikleri zaman. Pekka'mız zaten gidiyor. Muhtemelen oraya da iskelet ordusu atacaktır. Çarpmamız da şöyle elimizde dursun diyecektim ki hemen oraya bir boşluk çarpma yapmamız lazım.
İskelet ordusu yetişecek mi? Yetiştiremedi. Güzel. İkinci vuruşu da çıkarttı Pekka. Gayet iyi. Şimdi o iskelet ordusunu minyonlarla alalım hemen. Evrimli koçbaşımız da elimizde. Hemen evrimli koçbaşını da basalım. Evrimli koçbaşı gerçekten bu arada benim çok beğendiğim bir kart. Şöyle haydutumuzu da atalım. Valkür'e gitsin orada. Güzel. Valkür'ü de alacağız. Güzel. Kuleyi de aldık. Zorlanmadan rakibi yine tuş etmeyi başardık. Yani arkadaşlar dediğim gibi görüyorsunuz hani 9000 kupa olmak zor değil. Nihai olmak zor değil. Nihai olmak istiyorsanız zaten sezonun son günlerinde kasmanız daha mantıklı. Ve hani 9000 kupa olmak da gerçekten zor bir iş değil. Hani gerçekten benim için herkesin yapabileceğini düşündüğüm çok kolay maçların geçtiği, insanlar genelde burada iksir kontrolü yapmadığı için her şey çok basit geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi maçlarımız bu şekilde. 3 maç attık, 3'ünü de kazandık. Üçü de birbirinden farklı destelerdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu hediyemizi de açalım. Tabii ki de sıradan verecekti. Neyse. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.